Merhaba dostlar. Bugün çok ilginç bir şey yapıyoruz ve Facebook'a giriyoruz. Facebook'a dalış yapıyoruz. Böyle sıfırdan bir hesap
Aktif Facebook kullanımı var mı şu an? Yani Facebook kullanıyor musunuz? Ya da analarınız, babalarınız, dedeleriniz kullanıyor mu? Görüyor musunuz? Şahit oluyor musunuz? Yani mesela şunu merak ediyorum Facebook'ta. Arayüz değişti mi? Sistem değişti mi? Notifikasyonlar değişti mi? Ha bak, grupları çok yararlı oluyor diyenler var. Kullanıyorum diyen var. Sitelerde oturum açmak için hesap var abi. Annem ve babam kullanıyor. Şahit oluyorum. Demek ki hala aktif kullanılıyor baba yani. Yok olmadı platform. Direniyor yani. Gireyim mi lan Facebook'uma? Duruyor mudur lan acaba? Duruyordur abi. Yani niye durmasın ki? Instagram'ımız falan var. Giriş yap. Nereden bileceğim girişimi şimdi ben? Yayına vermiyorum değil mi şey? Geçmişe gireriz lan. Şifre yaklaşık 2 yıl önce değiştirildi. 2 yıl önce şifre değiştirmiş biri. Nasıl oluyor lan bu? Aha, eski bir şifreni gir. Şifremi yenile. Başka bir yol dene. Evet, buraya gönder. Durun lan, merak ettim. Eski videolarım var. Videolarımı buluruz. Bu sırada video izleyelim. Ben de geçireceğim lan bir gün. Yeni şifre. Bu şifreyi kullanamazsın. Sana ne ya? Aha. Aha. Oh. Bir de telefon doğrulama geldi bir saniye. Abo. Bak beni ilk ne karşıladı biliyor musunuz? Ne oldu lan? Şu var ya şu görsel. Bak dikkat, sayfa deneyimin daha iyileşti. Ultima Online Dio sayfanı kullanmanın hedef kitleni büyütmenin yeni yollarını sunuyoruz. Bunu zaten ben 2000 yılında açtım. Koyayım. Benim Ultima Online sunucumdu bu. <laughs> Hemen aktif edelim ya. Biri büyük para attı galiba. İstek attım abi sana. Dur lan, istek atmayın. Bir şeye bakacağım. Oo, bayağı millet story falan atıyor lan yukarıda. Bunlar benim arkadaşlarım mı? Ama bu alttakiler benim arkadaş. Oğlum hep eski arkadaşları. Oğlum tabi bunlar artık boomer lan. Bunlar şu an yaşlı. <laughs> Niye bu kadar şaşırdım ki? Bakacağım donate'e, durun. Bak Fırat Albayram'la arkadaşmışım ben. Halbuki ben onunla çok sonradan tanıştığımı düşünüyordum. <laughs> Önceden arkadaşmışım herhalde. Fotoğraflar var. Dur oğlum, eski garip garip fotoğraflar olmasın burada. Eski clubber'lardan kim kaldı, lanet olsun ya. Hey. Hey hey. Vahey vahey vahey. Yalnız yayla gibiyim he maşallah. Yıl 2004 koyayım. Aga be, yıllar geçmiş ya. Harbiden yıllar geçmiş. Şurada dursun da ben bunu bir yerde avatar yaparım. <laughs> Tipini Başka ne var? Ben şu an geçmişe daldım, kusura bakmayın, siz göremiyorsunuz ama çok da açmak istemiyorum. Burada bayağı insanların isimleri, soy isimleri falan var. O yüzden belki önceden açmışımdır bile yani. Bunları göstermiştim ya. Çok eskiden gösterdim bunları. Silinmesi gereken fotoğraflar da var. Ben size şeyi göstermiş miydim? Annem bana hamileykenki halini. Nasıl bir hayvanın, <laughs> nasıl bir hayvansam. Şuradayım oğlum, bak şurada. Bak. Çıkarın beni. Tuğçe'ye bak, ablama. Ya aslında baktığında çok şey değilim. Yani aşırı böyle büyük doğmamışım da. 4 kilo mu 4,5 kilo mu ne? Tamam, burada bayağı her şeyim duruyor. Videolarım. Evet. İyi yayınlar abi, selam. Siz bana nasıl mesaj atabiliyorsunuz buradan ya? E bu benim arkadaş listemde. Neyse ama ne bileyim. Bakarım sonra. Evet, videoya geçiyorum. Kusura bakmayın. Bir geçmişe gittim geldim.